S S K, B A yumuşak G K U R, Emekli Sandığı, dört A dört B dört C hepsi için duyuruldu. Eylül gelmeden emekliye beş bin iki yüz elli T L ek ödeme. Emekliler, dul ve yetimler için bankalar arasındaki rekabet, finansal fırsatlar sunan promosyonlarla doruk noktasına ulaşıyor. Emeklilere ek gelir sağlayan bu promosyonlar, bankaların müşteri çekme yarışında birbirleriyle kıyasıya mücadele etmelerine neden oluyor. Her banka, emeklilere özel avantajlar sunarken, bu avantajlar aylık emekli maaşlarına ve tercihlere göre değişiyor. En yüksek ödeme veren bankalara ve son avantajlara haberimizden ulaşabilirsiniz. Emekliler, dul ve yetimler için bankalar arasındaki rekabet, emekli vatandaşlara ek gelir sağlayan promosyonlarla giderek artıyor. Hem mevcut emeklilere hem de aylık bağlanan E Y T'lilere yönelik olarak sunulan bu promosyonlar, bankaların müşteri çekme yarışına yeni bir boyut kazandırıyor. Bazı bankalar, hiçbir şart aramadan ek ödeme yaparken, diğerleri ise otomatik fatura ödeme talimatı verme ve kredi kartıyla harcama yapma gibi şartlarla ödeme miktarını artırıyor. Ayrıca, emekli yakınlarını getirenlere ek ödeme sunan bankalar da bu yarışın bir parçası. Emekliler, dul ve yetimler, seçtikleri bankanın en yakın şubesine giderek ya da mobil uygulama üzerinden kolayca promosyon alabiliyor. Promosyon başvurusunda üç yıllık taahhüt veriliyor ancak daha iyi bir imkan çıkarsa bu da değerlendirilebiliyor. Bunun için kalan sürenin tutarını iade etmek gerekiyor. Hangi banka ne veriyor? Bankaların üç bin beş yüz liradan az, üç virgül beş yüz ila yedi virgül beş yüz lira arası, yedi virgül beş yüz ila on virgül sıfır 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 lira arası ve on bin liradan fazla aylıklar için belirlediği promosyon tutarları ve sunduğu ek fırsatlar şöyle. A L B A R A K A T Ü R K, maaşa göre dört bin beş yüz, beş bin beş yüz, altı bin, altı bin beş yüz lira, iki fatura talimatına beş yüz lira ilave. Ayrıca emekli yakınını getirene her kişi için beş yüz, toplamda ise üç bin lira. Akbank, maaşa göre dört bin iki yüz, dört bin sekiz yüz elli, altı bin iki yüz elli, yedi bin lira. Ayrıca kredi kartı alıp on iki ay boyunca tek seferde veya toplamda her ay en az iki bin beş yüz lira harcama sözüne üç bin lira çift para.